İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dizilere devam ediyorum. Kanalım yoğun saldırı altında. Destek için lütfen abone olun. Köpek de yiyecek bir şeyler bulabileceklerini söyleyerek eşeği onaylamış. Böylece ışığın geldiği yöne doğru gitmişler. Çok geçmeden içinden parlak ışıklar yayılan bir kulübenin önüne gelmişler. İçlerinde en uzun olan eşek hemen pencereye yaklaşmış ve içeri bakmış. Horoz sabırsızlıkla ona sormuş. Ne görüyorsun? Eşek ne mi görüyorum? Demiş ve sonra arkadaşlarına dönüp şöyle devam etmiş. Yemeklerle dolu bir masa ve çaldıkları altınları, paraları zevkle sayan hırsızlar. Bunun üzerine dört arkadaş hırsızları evden uzaklaştırabilmek için hemen bir plan yapmışlar. Eşek pencerenin önünde ayakta durmuş, köpek eşeğin sırtına atlamış, kedi köpeğin sırtına tırmanmış ve son olarak da horoz kedinin sırtına sıçramış. Sonra da hep birlikte şarkı söylemeye başlamışlar. Eşek bütün gücüyle anırmış, köpek havlamış, kedi ince sesiyle miyavlamış, horoz ise başını yukarı kaldırıp ötmüş. Sesleri duyan hırsızlar hayaletlerin geldiğini düşünerek korkup telaşlanmışlar. Sonra da evden çıkıp ormana doğru kaçmaya başlamışlar. Ardından dört arkadaş hemen eve girip yemek masasına oturmuşlar ve sanki günlerce oruç tutacakmış gibi bütün yemekleri yemişler. Karınları doyduktan sonra da ışıkları söndürmüşler ve her biri kendisine göre en rahat olan uyku yerine çekilmiş. Eşek avluda bir saman yığınının üzerine, köpek hemen kapının arkasına, kedi ocağın sıcak küllerinin yanına, horoz ise çatının kirişine yerleşmiş ve uyumaya başlamışlar. Gece yarısı olduğunda hırsızlar, artık evin ışıklarının yanmadığını ve sessizlik olduğunu görünce aralarında, "Evden kaçmak için çok acele ettik, eve gidip neler olduğuna bakmalıyız," demişler ve içlerinden birini eve göndermişler. Eve gelen hırsız doğruca mutfağa gidip bir mum yakmak ve etrafı aydınlatmak istemiş. O sırada mutfaktaki ocağın yanında yatan kedi uyanmış ve gözleri karanlıkta parlamaya başlamış. Parlayan gözlerin ocaktan çıkan kıvılcımlar olduğunu düşünen hırsız mumu yakmak için kedinin gözüne yaklaştırmış.
Ama kedi hemen adamın üzerine atılmış ve yüzünü tırmalamış. Çok korkan adam hızla kapıya doğru koşmuş ama orada yatan köpek hemen ayağa kalkmış ve adamın bacağını ısırmış. Bunun üzerine hırsız avludaki samanlığa koşmuş ama uykusundan uyanan eşek arka ayaklarıyla hırsıza sert bir tekme atmış. Gürültülere uyanan horoz ise kemikleri sızlatan bağırmasıyla ötmeye başlamış. Sonra hırsız hızla ormana doğru koşmuş ve diğerlerine olanları anlatmış. Evde korkunç bir cadı var, uzun tırnaklarıyla yüzümü tırmaladı. Ve bıçağı olan bir adam var, kapının yanında duruyordu ve beni bacağımdan bıçakladı. Samanlıkta yatan siyah bir de canavar vardı, bana büyükçe bir odunla vurdu. Liderleri de çatıda bekliyordu ve sürekli bağırıyordu. O alçak adamı bana getirin. O alçağı bana getirin. Kurtulmak için elimden geleni yaptım ve sonunda kaçabildim. O günden sonra hırsızlar bir daha eve geri dönmeye cesaret edememişler. Ancak dört Bremen mızıkacısı bu evi çok sevmişler ve orayı bir daha terk etmemişler. Bir zamanlar, bir adamın buğday çuvallarını değirmene taşıyan bir eşeği varmış. Uzun yıllardır bu işi yapan eşek zamanla yaşlanmış, eski gücünü yitirmiş ve yavaşlamış. Daha sonra sahibinin artık onu beslemeyeceğini düşünerek oradan uzaklaşmaya, Bremen şehrine gidip mızıkacı olmaya karar vermiş. Eşek, Bremen şehrine giden yolda bir süre yürüdükten sonra, koşmaktan nefes nefese kalmış bir av köpeğiyle karşılaşmış ve merakla sormuş. Dur, artık koşma. Neden böyle nefes nefese kaldın? Av köpeği üzüntüyle ona yanıt vermiş. Çok yaşlandım ve artık avlanamıyorum. Sahibim beni öldürmek istedi ve ben de kaçmaya başladım. Şimdi nasıl yaşarım, nasıl yiyecek bulurum hiç bilmiyorum. Eşek gülümseyerek köpeğe bakmış ve şöyle demiş. Ben Bremen'e gidiyorum, orada mızıkacı olacağım ve gitar çalacağım. İstersen benimle gelebilir ve davul çalmayı deneyebilirsin. Köpek eşeğin bu teklifini hemen kabul etmiş ve birlikte yola devam etmişler.
Bir süre sonra yolun kenarında oturan üzgün bir kediyle karşılaşmışlar. Eşek merakla kediye neden böyle üzgün olduğunu sormuş. Kedi yanıt vermiş. Çünkü artık yaşlandım, dişlerim dökülüyor ve farelerin peşinde koşmak yerine ateşin yanında uyuklamayı tercih ediyorum. Sahibim beni öldürmek istedi ve ben de kaçtım. Ama şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Eşek hemen atılmış ve gülümseyerek kediye şöyle demiş. Bizimle Bremen'e gelebilirsin. Gece müziği yapmayı biliyorsun ve orada bizim gibi mızıkacı olabilirsin. Kedi biraz düşündükten sonra onlarla gitmeye karar vermiş. Üç kaçak bir süre sonra, kapısının önünde çığlıklar atarak ağlayan bir horozun oturduğu bir çiftliğe gelmişler. Eşek merakla horoza seslenmiş. Neden böyle çığlıklar atarak ağlıyorsun? Çığlıkların kemiklerimizi sızlatıyor. Horoz hıçkırarak ona yanıt vermiş. Yıllarca güneşin doğuşunu ve güzel günleri sahibime haber verdim. Ama yarın konukları geliyor ve evin hanımı aşçıya beni pişirmesini söyledi. Bu akşam hiç acımadan beni kesecekler ve yemek yapacaklar. Eşek üzülerek horoza bakmış ve şöyle demiş. Biz Bremen'e gidiyoruz, orada mızıkacı olacağız. Sen hala güzel bir sese sahipsin, İstersen bizimle birlikte gelebilir ve şarkı söyleyebilirsin. Horoz bu tekliften çok memnun kalmış ve hemen kabul etmiş. Bir gün içinde Bremen şehrine ulaşmaları mümkün olmadığından, dört kaçak geceyi bir ormanda geçirmeye karar vermiş. Eşek ve köpek hemen bir ağacın altına uzanmışlar. Kedi ve horoz ise yüksekçe bir ağaç dalına yerleşmişler. Horoz uyumadan önce etrafına şöyle bir bakınmış ve çok uzakta olmayan parlak bir ışık görmüş. Hemen arkadaşlarına bunun bir ev olabileceğini haber vermiş. Bunun üzerine eşek, "Gidip bakmalıyız, şayet bir ev ise orası buradan çok daha iyi bir barınak olur." İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dizilere devam ediyorum. Kanalım yoğun saldırı altında. Destek için lütfen abone olun. Köpek de yiyecek bir şeyler bulabileceklerini söyleyerek eşeği onaylamış.
Böylece ışığın geldiği yöne doğru gitmişler. Çok geçmeden içinden parlak ışıklar yayılan bir kulübenin önüne gelmişler. İçlerinde en uzun olan eşek hemen pencereye yaklaşmış ve içeri bakmış. Horoz sabırsızlıkla ona sormuş. Ne görüyorsun? Eşek ne mi görüyorum? Demiş ve sonra arkadaşlarına dönüp şöyle devam etmiş. Yemeklerle dolu bir masa ve çaldıkları altınları, paraları zevkle sayan hırsızlar. Bunun üzerine dört arkadaş hırsızları evden uzaklaştırabilmek için hemen bir plan yapmışlar. Eşek pencerenin önünde ayakta durmuş, köpek eşeğin sırtına atlamış, kedi köpeğin sırtına tırmanmış ve son olarak da horoz kedinin sırtına sıçramış. Sonra da hep birlikte şarkı söylemeye başlamışlar. Eşek bütün gücüyle anırmış, köpek havlamış, kedi ince sesiyle miyavlamış, horoz ise başını yukarı kaldırıp ötmüş. Sesleri duyan hırsızlar hayaletlerin geldiğini düşünerek korkup telaşlanmışlar. Sonra da evden çıkıp ormana doğru kaçmaya başlamışlar. Ardından dört arkadaş hemen eve girip yemek masasına oturmuşlar ve sanki günlerce oruç tutacakmış gibi bütün yemekleri yemişler. Karınları doyduktan sonra da ışıkları söndürmüşler ve her biri kendisine göre en rahat olan uyku yerine çekilmiş. Eşek avluda bir saman yığınının üzerine, köpek hemen kapının arkasına, kedi ocağın sıcak küllerinin yanına, horoz ise çatının kirişine yerleşmiş ve uyumaya başlamışlar. Gece yarısı olduğunda hırsızlar, artık evin ışıklarının yanmadığını ve sessizlik olduğunu görünce aralarında, "Evden kaçmak için çok acele ettik, eve gidip neler olduğuna bakmalıyız," demişler ve içlerinden birini eve göndermişler. Eve gelen hırsız doğruca mutfağa gidip bir mum yakmak ve etrafı aydınlatmak istemiş. O sırada mutfaktaki ocağın yanında yatan kedi uyanmış ve gözleri karanlıkta parlamaya başlamış. Parlayan gözlerin ocaktan çıkan kıvılcımlar olduğunu düşünen hırsız mumu yakmak için kedinin gözüne yaklaştırmış. Ama kedi hemen adamın üzerine atılmış ve yüzünü tırmalamış. Çok korkan adam hızla kapıya doğru koşmuş ama orada yatan köpek hemen ayağa kalkmış ve adamın bacağını ısırmış. Bunun üzerine hırsız avludaki samanlığa koşmuş ama uykusundan uyanan eşek arka ayaklarıyla hırsıza sert bir tekme atmış.
Gürültülere uyanan horoz ise kemikleri sızlatan bağırmasıyla ötmeye başlamış. Sonra hırsız hızla ormana doğru koşmuş ve diğerlerine olanları anlatmış. Evde korkunç bir cadı var, uzun tırnaklı